Hayır diyebilmek için şu üç şeyi yapabilmelisin. Neden hayır diyemiyorsun biliyor musun? Çünkü sevilmek için, onaylanmak için ve kabul görmek için hayır diyemiyoruz, sınır çizemiyoruz. Bu zamana kadar hep anlaşılmak için kendini susturdun. Onlar kırılmasın diye kendi kendini kırdın. Artık öğrenmen gereken şey hayır demek sevgisiz olmak demek değildir. Bugün hayır diyebilmek için şu üç şeye ihtiyacım var. Birincisi öz saygın. Hayır demek bencillik değildir. Sadece sınırlarını korumaktır. Sen kendini seçtiğinde kimseye ihanet etmiş olmazsın. İkinci olarak da gerçek bir samimiyet ve şeffaflık. Unutma, gerçek ilişkiler sadece evetlerle ilgili değildir. Samimiyetle, dürüstlükle ilerler. Üçüncü olarak da nezaket. Hayırı sert değil, sadece kalpten söyle ve samimiyetle söyle. Şu an buna alanım yok, yerim yok, bunu yapamam demek bile bir zarafettir, bir sınır koymaktır. Yani sana bahsetmek istediğim şey şu. Hayır diyebilmek cesaret ister ve yaşamda cesurları sever. Ama şunu hiç unutma, sen hem cesur hem de nazik olabilirsin.